Sevgili dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. on üç Aralık Cuma günü BİM marketlere gelecek olan çocuk ürünleri ve ev tekstili ürünlerini inceleyeceğiz. Başlamadan önce kanalımıza abone olarak bizlere vereceğiniz destek için şimdiden çok teşekkür ederiz. Desenli dikdörtgen tepsi altmış beş lira, bambu servis gereçleri elli iki lira elli kuruş, limon pres kırk iki lira elli kuruş, kare radyo dokuz buçuk litrelik kırk iki lira elli kuruş, bal kavanozu altmış dokuz lira, çok güzel bir ürün bu da. Saklama kabı seti otuz dokuz lira elli kuruş, üçlü set halinde satılacak. Poşet klipsi yirmi yedi lira elli kuruş, altılı set halinde satılan bir ürün. Mutfak ekipmanları yirmi iki lira elli kuruş, tek fiyat halinde satılacak bu ürünler. Çift kişilik nevresim seti altı yüz doksan dokuz lira dostlarım. T V battaniyesi yüz elli dokuz lira. Tek kişilik nevresim seti beş yüz yetmiş dokuz lira. Kırlent kılıfı kırka kırk santim ölçüsünde elli dokuz lira. Yastık kılıfı elliye yetmiş santim ölçüsünde doksan dokuz lira. Büyük boy kutu yüz on dokuz lira. Çift kişilik battaniye dört yüz yirmi dokuz lira. Orta boy kutu doksan dokuz lira. Mini kutu yetmiş dokuz liradan satışta olacak dostlarım. Jumbo hurç yüz on dokuz lira. Büyük boy hurç elli dokuz lira. Sevgili dostlarım, sizce fiyatlar nasıl? Bu hafta gelen ürünleri nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım. Teşekkür ederim şimdiden. Erkek kaşkol kırk dokuz lira elli kuruş. Erkek Kiğılı marka gömlek üç yüz doksan dokuz lira. Trekking ayakkabısı beş yüz yetmiş dokuz lira. Kadın terlik yüz doksan dokuz lira. Pijama takımı iki yüz seksen dokuz lira. Kadınlar için olan bir ürün. Erkek pijama takımı iki yüz seksen dokuz lira dostlarım. Yüz havlusu çeşitleri altmış dokuz lira. El havlusu çeşitleri otuz iki lira elli kuruş. Kitty Baby yumak yüz gramlık yumaklar fiyatları yüz on dokuz lira. Trend Cake yumak iki yüz gramlık yumaklar fiyatları seksen dokuz lira. Desenli kavanoz Lav markalı bin dört yüz C C'lik elli dokuz lira. Desenli kavanoz sekiz yüz doksan C C elli beş lira. Desenli kavanoz kapaklı bir ürün kırk beş lira. Dekorlu kulplu bardak çeşitleri otuz dokuz lira elli kuruş. Hot Wheels Mega Rally seti altı yüz doksan dokuz lira. Manyetik eğitici puzzle otuz altı parçalık bir ürün altı yüz elli dokuz lira. Lisanslı oyun çadırı üç yüz kırk dokuz lira. Lisanslı metal arabalar yüz yetmiş dokuz lira. Bu hafta oyuncak çeşitleri oldukça fazla sayıda olacak BİM marketlerde. Barbie ve sevimli arkadaşları geliyor ayrıca. Oyuncak tren seti üç yüz elli dokuz lira. Eğlenceli penguenler oyuncağı çok güzel bir oyuncak bu da üç yüz yirmi dokuz lira. Ahşap bloklar yüz parçadan oluşuyor iki yüz elli dokuz lira. Neon renkli bloklar seksen üç parçalık bir ürün iki yüz elli dokuz lira. Kamyon ve itfaiye oyuncak araba çeşitleri gelecek iki yüz kırk dokuz lira.
Lego markalı oyuncak polis arabası geliyor iki yüz kırk dokuz lira. sekiz adet süngerli dart içeren oyuncak iki yüz kırk dokuz lira. Robota dönüşebilen uçak iki yüz yirmi dokuz lira. Blok seti gelecek yüz kırk dört parçadan oluşuyor yüz yetmiş dokuz lira. Oyuncak evcil hayvanım geliyor yüz elli dokuz lira. Vidalı arabalar yüz on dokuz lira. Oyuncak dinozor seti on iki parçadan oluşan bir ürün bu da yüz on dokuz lira. Kes yapıştır makaslı kitap seti geliyor. iki kitap ve bir makastan oluşuyor yüz on dokuz lira. Keçeli kalemli ikili boyanabilir mat geliyor yüz on dokuz lira. Bulut oyun hamuru seti geliyor doksan dokuz lira. Bin parçalık puzzle seçenekleri olacak bu hafta BİM marketlerde seksen dokuz lira. Lisanslı top çeşitleri altmış dokuz lira. Karanlıkta parlayan ay yıldız seti altmış dokuz lira. Eğlenceli sürpriz yumurta çeşitleri altmış dokuz lira. Oyuncak dinozor arabalar elli dokuz lira. Oyuncak spor araba çeşitleri elli dokuz lira. İlk okuma kitapları geliyor. Kral Şakir markalı elli dokuz lira. Yavru ördek serisi şekilli kitaplar geliyor. İnkılap Yayın Evi'nden çıkartmalı kitaplar otuz dört lira elli kuruş olacak sevgili dostlarım. Sevgili dostlarım, videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım bu hafta ihtiyacınız olan ürünleri bulabilir ve alabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak bizlere verdiğiniz destek için şimdiden tekrar teşekkür ederiz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın güzel dostlarım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.